Evet, merhabalar arkadaşlar. Şimdi size Yeni Zelanda nasıl benzin doldurulur onu göstereceğim. Belki çok önemli bir video gibi görünmeyebilir ama Yeni Zelanda ilk geldiğimde pompacı mesleğinin burada bitmiş olması beni biraz yaralamıştı. Burada herkes kendinin pompacısı arkadaşlar. Şimdi göstereceğim nasıl pomp, nasıl benzin doldurulur. What please? Evet, şimdi e, burada benzin fiyatlarını görebilirsiniz. Dizel iki buçuk, iki kırk dokuz nokta dokuz, doksan bir oktan iki yetmiş dokuz nokta dokuz, iki seksende, doksan beş oktan üç sıfır beş, doksan sekizde üç sıfır dokuz nokta dokuz, üç dolar on kuruş gibi bir şey. on sent, kuruş değil tabii ki de. Ben doksan bir dolduracağım şimdi. Ne yapıyoruz? Buradan come here little bit please. Buradan diyoruz ki önce bir cancel diyoruz everything. Bizden önce gelenleri cancel yapıyor. Sonra fill yapıyoruz. Full dolduracağım ben. doksan bir alıyoruz buradan arkadaşlar. Ve içinde biraz kalmış, döküldü hep. Yapacak bir şey yok. Sonra full pompalıyoruz. Hadi koçum. Evet, pompalamaya baş pompalamaya başladık arkadaşlar şimdi. Şunu iki bacağınızın arasına <laughs> alırsanız daha hızlı bir şekilde pompalayabilirsiniz. Ama şimdilik bende durumlar bu. Fullleyelim bakalım ne kadar fullleyecekmişiz. Arabada iki tık vardı benzin. Sanıyorum bayağı ödeyeceğiz. Şimdiden otuz üç otuz dört dolar oldu. You can show this one little bit. Evet. elliyi bulduk arkadaşlar. Hayırlı olsun. Önemli olan yüzü bulmayalım. elliyi bulmak önemli değil. Pompalarken arkadaşlar şu belinize <laughs> bel desteği yapabilirsiniz kendinize beklerken yani. seksen beşi bulduk. doksanı bulduk. doksanda durdu. Biraz daha şöyle, if you record here. Biraz daha şöyle son bitti mi arkadaşlar? Her zaman yaparım ben bunu. Tam full artı full olsun diye. Sonra sallayacaksınız. Record me from the wide angle. Yeah. Şöyle biraz sallayacaksınız arkadaşlar. Ki hepsi girsin içine. Bitti mi? Salla koçum. Tamam, bitti. Ne kadar ödedik? otuz üç nokta kırk bir litre aldık. Şu kapağını da kapatalım. otuz üç nokta kırk bir litre aldık. doksan üç nokta elli bir sent ödedik. Nasıl ödeyeceğiz? Şimdi bak, bu bir numaralı pompaymış arkadaşlar. Biz her zaman bir numaralı pompayız. İçeri gidiyorsunuz, diyorsunuz ki merhabalar, ben bir numaralı pompayım diyorsunuz. Ona göre onlar direkt bunu görüyor. Bunu ödüyorsunuz. Şimdi bende tabii şey var. Ee, B P'nin kartı var. Nerede bilmiyorum şu an. Nerede?
Şöyle bir B P kartınız var arkadaşlar. Bu işte birkaç sent indirim yapıyor. İçinde puan birikiyor. Cart curt. E, bunu da kullanabilirsiniz. Şimdi ben ödeme yapacağım. Teşekkür ediyorum arkadaşlar videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye. Evet, bay bay dedik arkadaşlar ama videoda bir şeyi söylemeyi unuttuğumu fark ettim. Onun için şöyle hemen kısa bir açıklama videosu yapacağım. Şimdi videonun başlığı Yeni Zelanda POMPACI olmak. Fakat Yeni Zelanda böyle bir meslek yok arkadaşlar. Bu açıklamayı yapma gereği duydum çünkü biliyorum Amerika'nın bazı eyaletlerinde bazı Türkler pompacı olarak çalışıyor. Ee, güzel bir kariyer. E, fakat Yeni Zelanda böyle bir meslek yok. Böyle bir kariyer yok yani. Herkes kendi pompasını kendi yapıyor burada. E, keşke burada da olsaydı, ben de isterdim yani bir pompacı olmak. Güzel bir kariyer gibi duruyor gerçekten. Hani çırak olarak girersin, pompacı olursun, tecrübeli pompacı, baş pompacılığa kadar çıkabilirsin. Ee, bunu özellikle Türkiye'den buraya iş başvurusu yapanlar için söylüyorum. Hani pompacı işi aramayın. Hani ben pompacıyım, bunlar da benim referanslarım şeklinde bir başvuru yapmayın arkadaşlar şirketlere. Ee, yine benzin istasyonlarında çalışabilirsiniz arkadaşlar. Ama işte kasada çalışabilirsiniz. Kahve yapım yerleri var. Belki kahve yapabilirsiniz. O tarz e, işlerde çalışabilirsiniz. Pompacılık mesleği Yeni Zelanda'da yok. Profesyonel olarak yapılmıyor yani burada. Onu ben bir söylemek istedim. Yani video başlığından dolayı bir yanlış anlaşılma olmasın. Bunu hem şaka olarak çekiyorum hem de ciddi olarak çekiyorum. Yani buraya öğrenci olarak gelenler falan böyle, çünkü kolay bir meslek gibi duruyor. Hani bu mesleği yapmayı düşünebilir. Duymuştur yurt dışında böyle çalışan Türkler var diye. Yeni Zelanda'da böyle bir meslek yok arkadaşlar. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İkinci kez. Bye bye.